Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle bu hafta Bim marketlerine gelecek ürünleri inceleyelim. Avox, Teflon ekonomik tost makinesi 2 yıl garantili, 469 lira. 5 adet, çocuk hayvan karikatürlü el yüz havlusu, 163 lira. 1 adet, kapşonlu çocuk banyo havlusu, 210 lira. Desenli çift kişilik nevresim takımı, 310 lira. 1 adet, yumuşak mat banyo halısı, 115 lira. 12 adet, arkilik örgü ipliği, 152 lira. 1 adet, giysi yorgan saklama çantası, 100 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü emaye tencere seti 530 lira. 2 adet, paslanma çelik fırın tepsi, 256 lira. 1 adet, şafır paslanmaz çelik tencere, 290 lira. 3 adet, temizlik bezi tanesi, 63 lira. Kaşıklı, gıda saklama kavanozu, 136 lira. Neva, 24 parça desenli porselen yemek takımı, 1290 lira. Karaca, 7 parça Karacam baharat takımı, 375 lira. 6 kişilik, 24 parça porselen yemek takımı, 1315 lira. 6 kişilik, masa sandalye takımı, 3950 lira. Şafır, 12 parça tencere seti, 1590 lira. Altılı, alya sunumlu kahve fincan takımı, 340 lira. Dikdörtgen, kek kalıbı beton kek kalıbı, 178 lira. Paşabahçe, altılı gold bardak, 220 lira. Yedili, oval ekmek kutusu ve baharat seti, 320 lira. Üçlü, uzun sunum tabak seti, 160 lira. Üçlü, modern gold salata kase seti, 350 lira. Altılı mokka, modern görünümlü tatlı kaşık, 120 lira. Çarşaflı, lastikli çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, 349 lira. Ar Yıldız, 6 kişilik 18 parça yemek takımı, 899 lira. Seramik, 18 parça 6 kişilik yeşil yemek takımı seti, 980 lira. Karaca, üçlü standlı vakumlu kapaklı baharat takımı, 280 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Üçlü, dama desenli baharatlık seti, 240 lira. 60 x 90 santim boyutunda patates soğan dolabı mutfak dolabı, 415 lira. Altılı, nakışlı mutfak havlu seti, 130 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, 490 lira. FMS, 4 litre düdüklü tencere, 610 lira. Onun altını saklama kabı, 80 lira. Şafır, derin çelik tencere 16 santim boyutunda, 310 lira. Zagori, 6 kişilik 30 parça natural çatal kaşık takımı, 319 lira. 2 litre, kapasiteli paslanmaz çelik termos, 359 lira. Saklama, kovalı 13'lü silikon mutfak eşyaları seti, 215 lira. Paşabahçe, 6'lı mavi mini soslu reçellik kase, 220 lira. Paşabahçe, altılı cam kase, 199 lira. 4 adet, yumuşak el yüz havlu seti tanesi, 108 lira. 10 adet, plastik meyve tabakları toplamı, 71 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 1 adet, kalın emaye porselen tencere, 430 lira. Büyük, kapasiteli kırlı elbise sepeti tanesi, 50 lira. 1 adet, toz geçirmez elbise örtüsü, 85 lira. 5 raflı, kitaplık 499 lira. Karaca, Söğüt 6 kişilik kahve fincan takımı, 320 lira. Şafır, 6 parça midi çelik tencere seti, 720 lira. Korkmaz, 7 parça tencere seti, 899 lira. 24 santim boyutunda büyük boy porselen salata kase, 290 lira. Avox şarjlı el süpürge 2 yıl garantili 490 lira. Seramik üçlü kayık tabak tanesi 104 lira. 32 santim boyutunda yanmaz yapışmaz pizza tepsisi 99 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Beton döküm yanmaz yapışmaz kek kalıbı 210 lira. Emaye 32 santim boyutunda sunum tepsisi 330 lira. Kili fenomen kahve sunum tepsisi 124 lira. Karaca, Fulya 6 kişilik kahve fincan takımı, 310 lira. Yataş, Velsoft TV battaniyesi 140 x 190 santim boyutlarında, 280 lira. Yataş, Velsoft çift kişilik battaniye, 305 lira. Döküm, 6 parça granit tencere takımı, 799 lira. Silikon, bambu saplı ve 4 parça mutfak servis seti, 210 lira. Dörtlü, krem saklama kabı seti, 230 lira.
Çift bayan kısa çorap, 85 lira. Ekmek, pişirme tavaları toplamı, 172 lira. 6 adet, mat beyaz çorba kasesi, 14 santim boyutunda tanesi, 76 lira. Emaye, saklama kabı, 415 lira. Gordion, zigon sehpa, 490 lira. 3 parça, alüminyum kek tavaları 16-24-32 santim boyutlarında, 310 lira. Fakir, toz torbası süpürge 2 yıl garantili, 2690 lira. Çift kişilik peluş battaniye, 310 lira. Paslanmaz çelik kase, 191 lira. 12 parça kahve takımı, 650 lira. 18 parça 6 kişilik bone yemek takımı, 980 lira. Bayan deri omuz çantası, 250 lira. Multi blender seti, 975 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 431 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 12 parça çay seti, 295 lira. Dörtlü standlı kapaklı baharatlık, 50 lira. Bayan deri el omuz askılı çanta, 420 lira. Plastik üçlü kavanoz takımı, 110 lira. Seramik, tuz biber saklama kavanozu, 195 lira. Kadın pijama altlık, 149 lira. Bayan deri el çantası, 450 lira. Üçlü cam kapaklı kavanoz, 115 lira. Wok tava 28 santim boyutunda, 210 lira. 12 parça 6 kişilik çay seti, 235 lira. Üçlü ahşap, kapaklı çay şeker kahve kavanozu, 249 lira. Çift kişilik yatak örtüsü seti, 390 lira. 3 katlı dekoratif, metal sebze meyve sepeti, 249 lira. Kahve yanı, sunumluk kase, 130 lira. Üçlü karıştırma kabı fiyatı, 120 lira. Pamuklu düğmeli, pijama takımı, 230 lira. Kadın fileli günlük ayakkabı, 350 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.